Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir bölümle karşınızdayız ve V G T için ödevimi yaptım. Sizlerden gelenleri de kendi yorumlarımda buraya kattım. Hazırsanız başlıyoruz. Sizlere kısa bir soru cevap şeklinde bilgi aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. V G T testlerimizi de böylelikle cevaplamış olacağız. Hemen vakit kaybetmeden, bu arada kendime on beş puan kırdım direkt sınav notumdan. İsimlerinizi not almayı unutmuşum. Çok affedersiniz, kusura bakmayın ama aşağıda özellikle sizleri paylaşıyor olacağım. İnşallah oradan birazcık kendimizi telafi etmiş oluruz diye düşünüyorum. Birincisine hemen geçelim. Fakir karışım muhabbeti var mı ve beş yirmi tercih eden arkadaşlar sonrasında keşke yirmi beş alsaydım denen bir şey var biliyorsunuz ki, olgu var. V G T bunu çözüyor ise hani gerek yok diyor. Direkt taktırabiliriz diye paylaşmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şöyle söyleyebilirim. Aradaki gerçekten o canlanmayı ben V G T ile yakaladım diyebilirim. yirmi beş gibi tabii ki kendine has bir safkan şeyi gücü yok ama şu anda beş yirmi olduğu halde daha atik ve poposu biraz daha serbest kaldı diyebilirim. Yolda bir ataklaşma söz konusu var yani. Bu konu için V G T'yi önerebilirim. Ama bana sorarsanız videonun devamını da izleyin. Çünkü olumsuz veyahut da nötr olduğum yerler de var. Bunları da size paylaşmış olayım. Hemen ikinciye geçelim. Benim de on beş yıllık aracımda aynı hareketler mevcut. Ee, bahsettiğim tepkime sorunlar çözüldü mü diyor. Tepkime sorunları çözüldü mü diye paylaşmış. Kendisine bu arada şu doğruluğun için teşekkürler kısmı için ben ekstra ben teşekkür ederim demek istiyorum. Şöyle söyleyebilirim, gerçekten gazdan ayağınızı çektiğiniz zaman tekrar yüklendiğinizdeki o sallantılar falan gerçekten yumuşacık oldu. Araç böyle yolda giderken kayıyor. Bir akma hissiyatı var artık tamamen. Bundan dolayı memnun kaldım. Öneririm. Yani V G T'den sonra değiştiğine de yüzde yüz eminim bunun. Bu konuda olumlu puanımızı aldı V G T. Araya bir tane de kendi notumu eklemek istiyorum. Bunu da Face, Instagram'da sağ olsun bir dostumuz bana yazdı. Ateş, bağladığın yer Westinghouse'un ağzındaki parça. Yani oranın vakum ağzı aslında ama hani doğru yere bağladığından emin misin diye yazmıştı. Teşekkür ederim kendisine yani bu dikkatli tespiti için. Ben bununla alakalı Vedat abiyle de görüştüm. İnternette de kendim araştırma yaptım. Westinghouse'un zaten ağzında bir e, vana olduğu için, tek yönlü bir sistem olduğundan dolayı eğer ki bağladıktan sonra freninizde bir sertleşme veyahut da fren problemi yaşamadıysanız bir daha yaşamazsınız diye düşünüyoruz. Ben bağladım. Hani şu anda da herhangi bir problemim yok. Frenim aynı yumuşacık devam etmekte, çalışmakta yani. <laughs> Herhangi bir problem yok.
İnşallah da kıçımı kaşıyım, frenle <laughs> alakalı bir problem yaşamayız. L P G'li araçta sorun yaratır mı diye paylaşım yapmışlar. Kendisine çok teşekkür ederiz. L P G'li araç, ya araçta aslında yakıt farkı etmiyor. Bu çünkü hava portundan giren bir sistem içeriye ve hani yakıt ne olursa olsun nitrojen, <laughs> gaz yağı, <laughs> dizel, benzin herhangi bir yakıtla da çalıştırdığınız zaman bu sadece hava kısmını ilgilendiren bir parça olduğu için hepsiyle çalışabiliyor. Hepsiyle aynı düzende çalışabiliyor. Yakıtta bir artış var mı ve hava filtresine zararı var mı diye bir paylaşımımız gelmiş. Kendisine teşekkür ederiz. Yakıtta bir artış şöyle söyleyebilirim. Arabanın yalancısı olmayayım. Çip bana diyor ki bilgisayarında normalde şehir içi tüketimimiz bizim bu yapılan jant lastik, işte egzoz vesaire her şeyle on bir nokta iki litre civarlarındaydı. İl dışına gittiğimiz zamanda da dört nokta ikilere kadar falan düşmüştük bir, bir dönem, bir aradayım öyle söyleyeyim. Şu anda baktığım zaman on bir buçuk, on bir nokta altı gibi bir seviyesi var. Yani aslında arabanın yalancısı olmayayım ama birazcık artış var. Ekstra olarak şunu da hemen cevaplayayım. Tekrar geri döneceğim ilk soruya. Hava filtresine bir zararı yok. Hava filtresi zaten bağımsız çalışıyor V G T'den, öyle söyleyebilirim bağlantı olarak. Ama hava filtresi tabii ki ne kadar temiz olursa motorun içerisinde dönen ve yanan hava o kadar temiz olacağı için e, arabanıza faydası var tabii ki. Ama hava filtresini bozması gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi buraya bir parantez açmak istiyorum. sekiz silindirin değerli sunucusu Ethem abi çok ciddi büyük bir emek harcamış. Bir video hazırlamış. Yaklaşık yirmi beş dakika, yarım saat kadar. V G T ile alakalı bayağı tablolar ve ciddi de yol yapmış hani test aşamasında. Hatta Ulaş Bey kendisine konuk olmuş. Güzel bir inceleme. Bence oraya da bir bakın derim yani. Orada da birçok cevabı bulabilirsiniz belki de merak ettiğiniz. Ben de ona katılıyorum yalnız. Ben araca bağlandıktan sonra böyle bir beklentim zaten yoktu ama ekonomik yönüyle alakalı nötrüm diyebilirim. Yani inanılmaz düşme söz konusu değil. Yani arabam on bir litre yakıyorken dokuz buçuğa düşmedi. Ama zaten benim beklentim de bu değildi. Ben sadece alt devirleri canlansın, nasıl canlanırsa canlansın derdindeydim. sıfır nokta üç litre gibi yüz kilometrede bir artış diyorsa da araba benim için, arı geldi kusura bakmayın, diyorsa da benim için çok önemli değil. Bu ataklığına ben o kadarcık yakıt yakmayı göze alırım. Böyle söyleyebilirim. Sistem nasıl çalışıyor anlamadım. Yakıta olumsuz etkisi olması gerekiyor diyor. Çünkü gazı bırakınca yakıt kesiliyor normal şartlarda araçta diyor. Aslında şöyle, aracın gaz pedalından ayağınızı çektiğiniz zaman içeriye giren hava düştüğü için aslında bu e, oluyor ve yanmayan benzin de o arada tepkimeye girmeyen yakıt da aslında aşağıdan tekrar egzoza inmiş oluyor. Bu aradaki hava zengin kaldığı için aslında o aradaki yanmayı arttırıyor. Yani yanma verimi arttığından dolayı hatta rölantisinde bile bir stabilleşme ve birazcık düşüş var. Yani durduğunuz yerde de daha az yakıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Aracın ortalama yakıt tüketimini gösteren bizde biliyorsunuz ki şu anda göstereyim hatta size bir bar var ve bu pedala basmanıza orantıyla size gösteriyor. Bizde analog, yeni kasalarında elektronik artık.
Ee, burada şöyle bir fark oldu. Eskiden gaza sonuna kadar yüklendiğim zaman otuz litreden direkt doksan dokuz, yani sonsuza gitmiş oluyordu o ibremiz. Şu anda genelde yirmi litre civarlarında, yani hava demek ki zengin geliyor ki yakıt kalkışta daha az yaktığını düşündürüyor bana. Ben sadece ibrenin yalancısıyım bu arada. Ama şu da bir gerçek ki üst devirlere çıktığımızda, yani motor zaten kendine yetiyorken ki halde gittiğimiz zaman da normalde iki litre üç litre bandında seyreden bu ibremiz şu anda gaza minik bile dokunsanız on bire geri geliyor. Yaktığı şeye geri geliyor. Bu da bende şöyle bir fikir oluşturdu. Demek ki arabada şu anda pedala ne kadar basarsam basayım ben fix aynı şeyi yakıyor oluyorum ki zaten o yüzden zenginleşti diye düşünüyorum. Vanos'un etkisi, bu da benim kendi yorumum bu arada. Vanos'un etkisinin azaltılması diye bir e, not düştüm. Şöyle söyleyeyim, normalde bizim araçlarımız iki bin beş yüz üç bin devirden sonra Vanos çalıştıktan sonra ciğerlerini tamamen doldurduğu için daha böyle bir hissiyatı artar. Yüksek devirlerde gazdan ayağınızı çekip bastığınız zaman sallar. Daha böyle sanki ileriye atılıyormuş gibi bir hareket söz konusuydu. Şu anda bunu taktığımızdan beri bu hissiyat gitti. Öncelikle bu hissiyatı ben seviyorum diyenler için önermem. Çünkü bunu taktığınız zaman o tamamen kayboluyor. Ama arabanın hızlanmasıyla alakalı bir problem yaşamadım. Sadece ciğer zaten dolu olduğu için bir, ikinci, üçüncü viteste fark etmeksizin kilometre neredeyse ona göre aynı şekilde hızlanıp aynı şekilde yavaşlamaya devam ediyoruz. Sadece aradaki o hissiyat belki birazcık değişti. Gerçekten V G T'li araç kullanmanın gaza basış açısından bir şeyi varmış. Bütün testlerde dendiği gibi hani Ulaş Bey de söylüyor onu. V G T'li aracın gaza basması biraz daha sistem olarak farklı. Daha az gaza basıyorsunuz aslında. Bu arada bu videonun sonunda da size şunları paylaşmak istedim. Neler aldık? E, biliyorsunuz ki konfor beynimiz arızalıydı. Şöyle aşağıda da göstereyim. Şu anda bagajımızın içi bu vaziyette efendim. İşte şu an bagajımızda orijinal Lemförder sıfır kilometre, gerçekten hiç kullanılmamış jelatinini ben açtım. Sevgili Kemal abi teşekkür ediyorum. Selamlar olsun. Ondan temin ettik. İlerleyen bölümlerde kendisi çipin e, üzerindeki yerini alacak. Yanında konfor beynimiz. Teşekkürler bu arada Uğur abiye selamlar olsun. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Uğur abi de bize e, konfor beynini hediye etti bu arada. Bakalım, umarım söküp takacağız ve problemsiz bir şekilde artık sunroofumuzu, camlarımızı falan kullanıyor hale geleceğiz. Onun dışında sevgili Koray, çok teşekkür ederim kendisine. Emeği çok büyük. Kemal abiden aldığımız orijinal kapı tozluklarımızı tertemiz bir şekilde önce onardı, düzelttik ve sonrasında da tekrar mat siyah yeni boyalarına kavuşturdu. Bunlar da ilerleyen bölümlerde araçtaki yerini alıyor olacak. Başka bir şey kaldı mı? Bir de geçenlerde yolda <laughs> yağmur yağdığında sileceğim koptu yolda giderken. Sağ silecek kendini böyle saldı. Bir sette silecek aldık sağ sol olmak üzere. İlerleyen bölümlerde bunları da çipe takıyor olacağız hep beraber.
Ben elimden geldiğince sizin bana yönelttiğiniz sorular ve benim fikirlerimle cevaplamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi nötr olduğumuz yerler var, olumsuz diye nitelendirdiğimiz bölgeler var. Ama totale baktığımız zaman ben şunu söylemek istiyorum. V G T'yi aracımdan çıkarmama kararı aldım. Aracımı V G T'li kullanacağım bundan sonra. Çünkü o aradaki belki minik çipin söylediği yalan bile olsa benim için önemli değil. Ee, dediğim gibi o atikleşmesi için değer diye düşünüyorum. Ben şimdilik müsaadenizi istiyorum. İlerleyen bölümlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı bakın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.